Merhaba arkadaşlar, okullarımıza yeni bir düzenleme geldi. Peki nedir bu düzenleme? Evet, okullarımıza yeni bir, e, değişiklik oldu orta öğretim kurumlarında. Hemen aktaracağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki sizler, yani bazı öğrencilerimiz sınıfta telefonu alıyor, işte, e, telefonu koymuyorlar ve telefon açık oluyor vesaire. Ders esnasında telefonla oynuyorlar. Bunu öğretmen yakaladığında veya biz sizlere şöyle söyleyelim. Öğretmen içerideyken okul içerisinde herhangi bir görüntüyü çekmek, yani fotoğrafını çekmek, videoya almak vesaire, bunlar artık disiplin suçu arkadaşlar. Evet, yani ders esnasında öğretmeniniz bir şey anlatırken veya öğretmeniniz herhangi bir şey yaparken bunu fotoğrafa almak veya video kaydına almak disiplin suçu sayılacak. O yüzden ders esnasında artık telefonlarınızı pek yanınızda tutmayın. Yani muhtemelen bir telefon toplayıcısınız vardır. Ona verin, e, dolaplara koyun. Bu şekilde telefonları derslerden uzak tutun. Aksi halde bakın bu bir disiplin suçu. E, o yüzden sizin sicilinize işler, bu da iyi olmaz. Eğer ilk defa disiplin alacaksınız, yani ilk defa bir disiplin suçuyla karşı karşıya iseniz bir yazılı uyarı alacaksınız ama bu ikinci defa tekrar ettiğinde sicilinize işleyecek. Bu da Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan yeni bir düzenleme. Aman diyelim, buna çok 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 dikkat edin öğrenciler. Ee, bu konuyla epeyce karşı karşıya, özellikle bu telefon konusunda. Yine şunu söyleyelim, hazırlık sınıfında bulunan dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflar, e, okullara nakil ve geçişlerde artık daha kolaylık sağlandı. Yani, e, dokuz, on, on bir ve on ikiler nakil geçişlerinde daha kolay bir şekilde geçebilecek. Bu konuda da yeni çalışmalar oldu Milli Eğitim Bakanlığı'nda. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarda düşüncelerinizden bahsedebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.